Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle motorla geldim. Enes'i bıraktım geldim ilk önce okula. Ondan sonra da sağlık ocağına geldim. Kulağım gerçekten hiç duymuyor arkadaşlar. Bana çok kişi ablalarımız da yazıyor. Hümeyra neredesin? Nasılsın? Niye video atmıyorsun diye çok merak eden ablalarımız var. Gerçekten hiç iyi değilim arkadaşlar. Hastayım bir yandan. Bir yandan da kulağım duymuyor. Sol kulağım duymuyor arkadaşlar. Onun için sağlık ocağına geldim. Doktorumuz da daha yeni geldiler. Saat daha yeni 9'a geliyor. Öyle yani arkadaşlar, şimdi gideceğim içeriye. Onlar birazcık şey yapsınlar, yerleşsinler diye girmedim hemen içeriye arkadaşlar. <coughs> Ondan dolayı video çekemiyordum kaç gündür. Öyle bir tanelerim. Hatta dün Neva'yla birazcık çekmiştim. Onu da inşallah koyarım videoma. Tekrardan. Hava bugün iyi güneşli de soğuk yine de. Sabahın soğuğu büyük ihtimalle o da. Öyle arkadaşlar, bakalım bugün neler yapacağız. Bir girim, büyük ihtimalle damlama verecek. Çünkü kulağım gerçekten çok kötü. Sizler ne yaptınız, nasılsınız, neler yaptınız? <clears throat> Beni merak eden ablalarımdan da hepinizden de Allah razı olsun. YouTube'daki en son attığım videomun yorumlarına da yazmışsınız, Instagram'dan da yazmışsınız, Facebook'tan da yazmışsınız. Hepinizden bir değil bin kere razı olsun beni düşünüp yazdığınız için de. Öyle bir tanelerim, bir bakalım, bir girelim ne diyecek doktorumuz. Ondan sonrasında inşallah sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şöyle inşaata geldik Gamboş'la birlikte. Gamber bugün gitmedi, hastaydı. Onda dedik gidelim. Gamber hinci arkadaşlar. Neyde çalışıyordun Gamber?
Alçı.
Alçıpanda çalışıyor. Biz de evlere ışık bandı yaptıracak ya. Onların ölçüsünü almaya geldik. Öyle. Kendi kafamızdan göre yapıyorduk. Gel dedi giderik. Ben bakarım hem sana söylerim nasıl olacağını. Ben normalde arkadaşlar tavanlara hiçbir şey istemiyordum. Yani dümdüz olsun diyordum. Gamber dedi ki abla valla nasıl güzel oluyor dedi. Gidelim yapalım bakalım dedi. Bence yaptır dedi. Öyle deyince de gidelim bakalım bakalım dedim.
Yani bayağı yakışır yani. Bir de salonu da iyi.
He.
Güzel olur yani.
Aynen, salon büyük dedi. Diğer odalara da işte ben yatak odasına gardırop yaptıracağım ya arkadaşlar. Gömme dolap. O biraz sıkıntı gibi. Ondan beri yaparak o her türlü olur diyor da bakalım bakalım ne olacak. Ne bitecek. Bugün hava güzel arkadaşlar da rüzgar çok.
Rüzgar var ya.
Çok rüzgar var. Ama hava iyi yani. Güneşli. Aralığa ne diyordun?
Aralarda kutu yapar.
Kutuydu değil mi bu?
He.
Kutu güzel oluyor.
İster kenarlarına kutu döşe.
Ha ama şey diyordun ya, lamba öyle şey.
He.
O olabilir. Aralığa.
Tam zaten öyle yapacağım. Hem kutu yapacağım.
Kutu diyor.
İstersen kutu da yapma yani. Yine o kendin yapar.
Burası?
Ha, burası. Burada aynı.
Burası da full olacak. Tavan adar olacak dolabı.
He. Burada şey diyecek. Alçıpanı yaptıktan sonra dolapçı gelip ölçüsünü alacak.
Ee,
Daha zaten başlamadılar değil mi yapmaya?
nereye?
Dolapların.
Yok canım.
Çünkü gelip bir daha alçınaya çekildikten sonra
He he, o zaman dedi. He sen dedi her şeyi yapacaksın. Ondan sonra ben gelip ölçünü alacağım bir daha.
Evet.
Sonra yapacak dedi.
Zaten dolabın burayı da 15'e çizse dediğim gibi tam şu şey var ya.
Hı hı. Bir pirket gidiyor ya.
Şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Bir pirkeden gidiyor burada da.
Aynen.
Bura kaç santim şeyin? Dolabın?
Dolabımı bilmiyorum.
60 var mı orada?
Vardır.
60 ise şuraya gelir. 60 10 20 santimde biz çıksak şuraya gelir. Gibi. Yok.
Aynen. Daha buraya da gerçi şey gelecek de tavan adar değil. Buzdolabı falan.
Tamam. Burada bir dolap var. Orası şey.
Burası şu şey düz de olsa olur.
Buraya hiç yaptırmasan da olur ya.
He, değil mi? Dümdüz olsa olur burası.
Buraya gerek. Burada tavana kadar şey yok. Alçı çeksinler gelsinler.
Dolap olacak he.
Buraya gerek yok.
İnşallah işte şapa atsaydı, şey satsaydı iyi olacaktı ya.
Alçı çekildikten sonra atılacak.
Hı. Koya attı, o kapılar da attıracaktık. O da nasip olmadı Yusuf gittikten sonra da işte. Yusuf kapılarını, kenarlarını yapacaktı. O da olmadı.
Ya da ahşap çıkarır.
Hatta burada tahtalar duruyor.
Bunun altına ahşabı yapan Hümeyra veya da betobanı yapan. Hiçbir şey olmaz. Betoban daha iyi. Betoban alırsınız.
Beethoven değil mi?
Yani alçıpan. Ama su getirmez.
Ha.
Yağmur hiç gitmez yani. Betoban alırsın üstüne boyayı vuruverirsin. Hiçbir şey olmaz. İsterseniz betobanın üstüne şiddet çekmez. Değil.
İnşallah. Ben burayı var ya küçük zannediyordum.
Yok, bayağı bir yapalım.
Hatta sana dediydim ne senden şit dedik.
Çatı yapalım.
Şu ortadakini koydurtmayacaktım şu demiri. Onda <clears throat> Hasan abi demiş ki dartmaz demiş çatı.
Tartmaz. Bayağı büyük. Babalar buna binmiş baksana.
Hmm.
Ben de çamaşır sermek için koya öyle demirlere şey yapacaktım.
O demir zaten ne yaptırdın? Ortaya da bir tane koy.
Ay, aynen diyorum ya, o da ben küçük zannediyordum ya, değilmiş, iyi olmuş yani.
İyi, iyi, güzel. Cam sinekliğini de işte.
He, oranı kim takmışlar? Orayı çıkartmadık.
Öbürlerini yerine mi söktünüz?
He.
Niye?
Kendimiz söktük.
Koca cammış da nasıl büyük ki?
Hı?
Pek büyük camlar.
İyi ama ya. Büyük ama şişesi falan tam ideal, istediğin gibi silebileceğin.
Nasıl atacağım işte bunu
Nasıl? Daha elektrikli?
sökeceğim. Şu şey sinekliğini sökecek miyim? Böyle yanına açmalı ne değil mi?
Değil. Çakmalı o iyi değil işte. İyi değil.
Niye?
Çok pasak oluyor, onu çıkartamıyorsun da yıkayamıyorsun da, mesela çıkarttı ya onu.
Niye çıkaramıyorum? Şurada sök.
O şeyi şöyle açmalı. Olmuyor işte, burada benim işte şu şey var ya, görmüyor musun?
Menteşeli ya.
Hı hı, ondan dolayı olmuyor.
Bu kadar mı kalkıyor? Öyle bu kadarmış.
He, he, o kadar.
Olmaz. Sökmeli ya.
Bu şey mesela bu taraftan kapanır değil mi?
Nasıl? He canım.
Beyaz olandır.
Yok kapanmaz.
Kapanıyor. Babam kapanır dedi.
Kapanır ki işte bu. Tamam. Kapanır ya. Büyük.
File mile yapan dedi, kapanır dedi.
Bu kadar azıcık geçsin. Kapanır, rahat kapanır.
Hı. Onların içeride görükmesi kötü olur. Öyle vallahi arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Bulaşıkları kaldırdık. Ondan sonra Neva'nın altını üstünü değiştirdim. Annemle gelecektik normalde. Annem de gelecekti. Onda ben gelmem ya. Siz gidin dedi. Gir fikir değiştirdi annem. Öyleliğine kaldık. Allah'ım kulağımda duymuyor ya, sesim kendime bir değişik çıkıyor. Vallahi billahi. Kulağımda da arkadaşlar enfeksiyon olmuş dedi. Yani bayağı olmuş dedi bir de. Hiçbir şey yok. Hani hastalanmam, boğazım falan ağrıdı mı hiç dedi. Ben de yok dedim, bir anda oldu. Onda gayrı bir damlama verdi. Bir de antibiyotik hap verdi. Öyleliğine. Birini damlattık. Birini de 12 saat sonra damlatacak işte. Bir daha. Hap da öyle. Öyle geçip gidiyor işte hayat arkadaşlar. <clears throat> Bu buraya niye toplamış?
Sırça.
<laughs> Öyle canlar. Bir tanelerim. Şuraya da işte şey düşünüyor. Neydi Gamber buranın işte?
Plastik tavan.
Plastik tavan. 60'a 60'mış orasının işi. Asma tavan olacak. Değil mi?
Asma. Öyle asma tavan. Aynen.
He, hep aynı.
Plastik tavan diyorlar da.
Buralar kırılmaz yani şunlar. Gerçi oynuyor da.
Yapacak bir şey yok. Kırılsa da bir şey olmaz.
Şapatılmadan diğer taraflarda yaptırsaydık iyi olur diye.
Ne yaptıracağım? Ha veya şeysi var.
Şu suyu o tarafa öbür tarafa çekecek.
Diye mi ben size dediğim gibi yani.
He.
Koltuk olur mu? Koltuk olmaz.
Hı. Bir de abes durur yani çocuklar yarın açar maçar buraya iyi kötü halı serecek. Şu onu şu köşeye doğru çektireceğim.
Aynen değil mi? Şu kolonun arada durur yani.
He, kolonun araya çektireceğim. Ondan sonra ne?
Şeyi nasıl ne yapıyorlar? Doğal gaz borularını.
Onlar mı şapatıldıktan sonra?
Nereden götüreceğimiş? Duvardan.
Duvardan ya.
Gözükmez mi o zaman?
Yok da alçı malçı çekilmiyor ya.
Öyle boru var bacım. Aynı onun gibi.
İşte bilmiyorum ama yengem gelinki korkma orası. İşte böyle yargırı.
Şapadıktan sonra mı yapıyorlar?
He, alçıyı da al yapacaklar ya.
Kırıyorlar falan.
Alçı yaparken de burayı dolduracaklar işte.
Yani böyle kırmışlar.
Kıracaklarmış. Ya.
Daha kırmamışlar.
Benim burayla Sümeyye yengem gelinki tamamen olmuş.
Ha.
Bitti.
Tabandan götürmüyorlarmış yani değil mi?
Bilmiyorum yar. Bakacak, onu soracağız işte. Onların hepsi sorulacak.
Dolap, bu dolabın nerede geliyor ya?
O dolabımda tavana kadar değil o dolap.
Yok. Şurada nereden geliyor?
İşte çizdik.
Şuraya kadar mı?
Ha, he, oraya kadar.
Şuraya lamba koyduk mı musun?
Koydurtturacağım işte. Onun için çizdirttirdim. Normalde yükseğe koymuş da yükseğe koyup koymadığı önemli değil de şuraya da koymamış bak mesela.
Bayağı yüksek ya.
Buraya.
Ya bu duvara koymamış.
Buraya koymamış. O köşeye koymamış.
Şuraya koymamış.
Ama geç şey gelecek. Hadi buraya gelsin.
Bu kapatmaz ki bunu ya. Şuraya gelsin hadi.
He, biri buraya gelse.
Kaç santim santim. Buraya bir tane yeter.
Bir tane mi? He.
Hadi şunu da şuraya çeksin, bir tane de buraya koyun karşılıklı. Veya da şuraya koyun. Ama bir tane yeter sanki buradan oturacağım.
He, oturacağım. Bir tane oraya yeter de o köşede yok ben mesela.
He, değil mi?
Orada yok. Daha dışarıya için de istedik biliyor musun? Dışarıya da koyacaktı.
Ne?
Lamba.
Lamba mı olur?
Güneş sistemiyle büyük ihtimalle olacak.
O zaman çabuk bozulur.
Niye lan? Niye şeydekiler bozulmuyor?
Takmalı mı diyorsunuz?
Neydi onun ismi? Kameranın yanındakiler bozulma. Onlar nasıl her akşam yanıyor?
Kamera mı? O kameranın içi yanıyor.
Yo. Güneş sistemi nasıl yanıyor?
Şu büyük lamba mı diyorsun? Şöyle büyük lamba.
He.
Ha, o zaman ona bir şey olmaz. Şimşekle çakmadır. Ona şimşek çok atar.
Vallahi.
Vallahi.
Bilmiyorum ya. Tam olarak ben de bilmiyorum da. Nasıl olacağını öyle kafadan söylüyorum işte. Evet arkadaşlar biz gidiyor. Öyle geldik, baktık. Fikir yürüttük kardeşimle. Şimdi de gideceğiz. Bakalım neler yapacak. Hiçbir fikrim yok. Değil mi? Şura akmıyor incine mi ki?
Aynen kesmişler burayı. Şey bir de yatak odası süpürülecek. Buraları iyi süpürüldü de.
Kim süpürdü ya?
Rasıh'la kim? Yusuf süpürdü herhalde. Rasıh abinin ikisi süpürdüler. Bura açılmıyor. Bura kilitli diye. Buranın anahtarı nerede?
Esas mı?
Vallahi.
Ne koyuyorsun?
Hiç bilmiyorum. Evi bir daha Ha yok şeyde herhalde.
Niye anahtarı?
He bizim evde çantada herhalde. Neyse bakman lazım onda. Evet arkadaşlar görüşürüz inşallah ilerleyen zamanlarda.